Yeni yıl hediyelerinin tam zamanı. Akıllı telefonlardan kahve makinelerine, saç şekillendiricilerden akıllı saatlere, çeşit çeşit yeni yıl hediyesini keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Peki sezonun geri kalanına baktığında nasıl buluyorsun Fenerbahçe'yi? Yani seni tatmin ediyor mu, mutlu ediyor mu? Şunlar eksik, bunlar iyi dediğin yönler neler?
Şöyle değerlendirmek lazım. Bu senenin hedefi şampiyonluksa daha kaçmış değil. Daha hala umut var. Hele ki hocam Mourinho ise, böyle kaliteli oyuncularım varsa bence fikstüre de baktığımızda demin konuşuyorduk yukarıda. Bence hala Fenerbahçe'nin şansı var. Bu birinci nokta. Bu konuda ben hala umudumu sürdürüyorum. İkinci nokta, oyun beni tatmin ediyor mu? Oyun beni tatmin etmiyor. Yalan konuşamayacağım. Çünkü benim alışa geldiğim Fenerbahçe kültüründeki futbol bu değil. Ama hedef şampiyonluksa şu anda da iyi oynamıyoruz, iyi oynamıyoruz diye şımarıklık yapmayı da şu anda bir Fenerbahçeli olarak kendime çok yakıştırmam. Ama oyun benim gözüme hitap ediyor mu? Hayır, etmiyor. Ha, bunu Mourinho geleceği açıklandıktan sonra da çok uzun senelerdir bir Mourinho sever ve Mourinho takipçisi olarak zaten bunu az buçuk tahmin ediyordum ve biliyordum.
Tabii oyun felsefesi belli bir hoca yani.
Oyun felsefesi belli. Yani çok keyifli oyun isteyen başka takımların maçını izleyebilir ya da daha keyifli aktiviteler yapabilir diyen bir teknik direktör. O sonuç almaya odaklı. Dolayısıyla bizi şampiyon yapacağını söylüyor. Ben de sezon sonuna kadar bir taraftar olarak şampiyon olmasını bekliyorum kendisinden. Çünkü bu oyun sonunda şampiyonluk gelecekse değerli. Yani şampiyonluk gelmeyecekse bu oyunun sonunda bu oyuna gösterilecek sabrın, bu oyuna gösterilecek toleransın başka bir karşılığı yok. Yani bu oyunun karşılığı şampiyonluk olduğu zaman okey.
Tabii.
Pereira zamanı örnek veriyorum. Carlos Albert benim de ufaklığım her maç 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. O oyunun karşılığı şampiyonluksa ben bugün 2024 yılında o şampiyonluğu hala konuşabiliyorsam o zaman değerli.
Tabii.
Mourinho'nun oyunu da eğer böyle oynayacaksa, sonu şampiyonluk olacaksa benim için değerli. Tek karşılığı odur benim için bu oyunun.
Peki ben şöyle bir farklı şeyden bakayım. Ben aslında evet tabii ki oyun coşkulu değil. Yani coşku eksikliği olduğunu zaten hep konuştuk biz de. Sen izlemişsindir zaten. Acaba oyuncu kalitesiyle de mi alakalı diyorum. Çünkü mesela Başakşehir maçı işte ilk yarıya bakıyorum. 3-4 tane pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Rakibin 0, şutu yok, gol beklentisi 0, korner atmamış.
Ceza sahasında bir kere topla buluşmuş Fenerbahçe ceza sahasında falan. Beşiktaş maçı da öyleydi. 3-4 tane pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Beşiktaş'ın henüz pozisyonu yokken hiçbirini gole çeviremedi. Bunlar da biraz etkiliyor gibi geliyor. Çağrı, ne düşünüyorsun?
Ben zaten kadroyu her zaman hocadan daha önde tutuyorum. Hocaların bir kere Emre Belözoğlu demişti ya, hocanın etkisi %20'dir, %30'dur en fazla falan. Doğru yani, katılıyorum. Ve Fenerbahçe, esasında Fenerbahçe'nin bu seneki sorunu şu oldu. Santrafor'unun direkt, yani şimdi En-Nesyri 2 gol attı. Bence tam da En-Nesyri'lik goller. Hani sağdan soldan orta gelsin bu adam atar diyorduk ve attı yani iki ve kritik gollerdi.
Evet.
İlk gol çok güzel zaten. Ama şu hani Santrafor'da tartışmasız şu bizim santraforumuz diyemediğimiz için o oradan kaynaklanıyor. Yani Fenerbahçe'nin oradaki tek şeyi mesela Galatasaray'da Osimhen var deniyor ya.
Hı hı.
Mesela Beşiktaş'ta öyle ya da böyle Immobile var. Gerçi onun performansı olarak değil ama hani tartışma yok üzerinde. Fenerbahçe'nin orada santraforu, yani Türkiye'de santraforlar bütün takımı sürükleyen oyuncular oluyor genelde. Yani santrafor alıyorsun ve birçok takımdaki birçok eksiği santraforun attığı gollerle kapatıyor. Fenerbahçe'nin öyle bir santraforu yok hala henüz. Dzeko oyunun içinde çok çok iş yapan bir oyuncu.
Etkili.
Gol de atıyor. Ama mesela Beşiktaş maçında da kaçırdığı pozisyonlar geliyor akla. Fenerbahçe'nin oradan bir sorun var. Çünkü Türkiye Ligi bir santrafor ligi. Hani iyi bir santraforun olsun.
Geleni atacaksın abicim diyorsun.
Geleni atacaksın. Bu böyle bir lig. Onun eksikliği var Fenerbahçe'de. Onun dışında ben geri kalan kısımlarda çok kalite eksikliği görmüyorum Fenerbahçe'nin kadrosunda. Santrafor'un böyle yani ligin en iyi santraforu sende olmalı. Böyle bir bakış açısı var Fenerbahçe taraftarında. O yok şu anda. Ha belki En-Nesyri bunları atmaya devam eder. Ama yine işte En-Nesyri'de şey yok. Oyunun geri kalan içinde olmadığı için o her zaman o tarafı eksik kalıyor. Hani baskı kurduğunda sağdan soldan orta geldiğinde tamam iş yapacak bir oyuncu. Ama ne bileyim Icardi mesela iyi dönemlerinde sırtı dönük de oynuyordu. Pas ne bileyim duvar oluyordu. Gol atma şey zaten çok yüksekti yüzdesi. Öyle bir santrafor eksikliğini çekiyor Fenerbahçe. Bir de çünkü ligin kalitesi çok düştüğü için bu yani tek eksiği Fenerbahçe'nin %100 her maçımıza mesela dün bile Dzeko mu başlar, En-Nesyri mi başlar sorusu vardı maçtan önce.
Tabii.
Onun tam cevabını bulamadı Fenerbahçe. Tartışmasız bir santrafor lazım Fenerbahçe'ye. O tek eksiği o. Ama bununla beraber hani En-Nesyri tam işte bu hava toplarında mesela o kornerden o topa vuruyor işte. Son ikinci, üçüncü gol ve bunlar yani işte diyorduk ya böyle çok ucundan <laughs> kaçırıyor bazen golü, direkten dönüyor ya da böyle son anda tam vuramıyor kafayı falan.
Tabii. Üçüncü gol. İkinci gol de çok güzeldi.
Şimdi bunları yapmaya başlarsa da oyun içinde o kadar olmasa da çok maç çözer En-Nesyri. Bunu bekliyorduk. Bakalım bundan sonraki süreçte göreceğiz.
Sen nasıl buluyorsun Samet En-Nesyri'yi?
En-Nesyri hakkındaki düşüncemi şöyle açıklayabilirim. Bunu bazen kendi kendime de düşünüyorum. Samet diyorum, bu adam kötü topçu mu? Aslında baktığında kötü topçu değil.
Değil.
Yani yaptığı çok değerli işler var saha içerisinde. Ama bakıyorum öteki yandan her maç güveneceğim oyuncu mu? Bu sorunun cevabına da evet diyemiyorum. Her maç güveneceğim oyuncu değil. Aslında senin demin bahsettiğin o örnek buna giriyor. Şimdi rakibin bakıyor, Icardi'ye ben güvenebilir miyim bu maçta? Bu derbiyi bana alır mı? Diyor ki ya benim Icardi'm var diyor. İşte Icardi gidiyor. Şimdi diyor Osimhen bana alır mı? Abi alır bana Osimhen diyor. Şimdi rakibin bunu diyor. Şimdi sen Fenerbahçe taraftarı olarak En-Nesyri'ye baktığında işte bana bir derbi çözer diyor musun? Çözebilir de, çözemeyebilir de.
Çözemiyorum.
Süper pozisyon gibi. Hani şey gibi, kuantum fiziğindeki gibi.
Evet.
Yani olabilir de, olmaya da bilir de. İşte senin de bahsetmek istediğim, benim de bahsetmek istediğim böyle bir oyuncun olacak. O güven aralığının yüksek olması lazım. Böyle ne yapacağı belli olmayan bir gün iyi bir gün kötü oyuncularla şampiyonluk gelmeyebiliyor. Her zaman güvenmen lazım. Her gün güvenmen lazım. Yani biz öyle maçlar geliyordu ki şu konuşmayı duyuyorduk. Yani bu maçı yani bunu baba alır bize diyorduk ya. Alex alır diyorduk yani. O alır diyorduk. Bazı maçı başka bir oyuncuya yazıyorduk. Bazı maçı ama o oyuncu o maçı alıyordu.
Özellikle hücum oyuncuları için ama geçerli.
Özellikle tabii.
Mesela Emirhan mesela güvenmiyordu Beşiktaş birçok. Beşiktaşlar çok güvenmiyorlardı savunmalarına ama mesela çizgiden top çıkaran Emirhan oldu.
Hı hı.
Savunma oyuncularında bu biraz daha marj var. Daha geniş, hani bununla da idare ederim diyebilirsin.
Tabii.
Orta sahada o gün biraz daha fazla koşar, idare edebilir diyebilirsin. Ama hücum oyuncularında o kaliteyi daha çok, daha sık bekliyorsun ve daha
Tabii.
Ya En-Nesyri'de bir de şey de var tabii şimdi.
şey var.
Bir fiyat performansı da var. Çok ciddi bir
Tam ona
Tamam.
bonservis bedeli ödendi.
geliyordum. Aynen, aynen.
O da tabii beklentileri çok yüksek tutuyor. Dolayısıyla gerçi yani bence biraz oyun içinde beklediği kadar, Jose Mourinho'nun beklediği kadar oyun içinde değil. Çünkü sezon başı şöyle bir şey oldu.
Değil değil işte.
Bu bir bilgi.
Hı hı.
Lukaku gündemdeydi gerçekten.
Hı hı.
Hoca En-Nesyri istiyor. Çünkü diyor ki Lukaku oyunun içinde yok. Ben oyunun içinde olan santrfor istiyorum diyor. Mesela Icardi de bence oyunun içinde pek yok.
Hı hı.
Yani oraya getirirsen evet var.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte geri gelsin ya da hareket, rakip savunmayı bozsun, koşu yapsın sağa, sola vesaire. Daha duran bir oyuncu Icardi. Daha striker yani.
Hı hı.
En-Nesyri özellikle hareketli.
Ama şey yüksekti işte Icardi'nin. Çok yüzdesi yüksekti. Bitirecek yüzdesi çok yüksek olduğu için onu telafi edebiliyordu bir noktada.
Evet ama mesela şimdi şeylere de bakıyoruz. Yani istatistiklere falan da bakıyorduk geçen sene vesaire. Mesela Icardi'nin hani 10 kere falan topla buluştuğu maç da var yani. Ayağına 10 kere top değmiş mesela 90 dakika boyunca mesela. Öyle maçlar da var. Ama En-Nesyri öyle değil. En-Nesyri geriye de geliyor. Orta sahaya gelip işte yani duvar olmuyor ama pivot bir santrafor değil.
İşte duvar <laughs> olamıyor. Onun aldı mı topu geri alamıyorsun.
Yani hocanın beklentisi işte Icardi gibi duran ama iyi bitiricilerden ziyade rakip savunmayı da yıpratacak, bozacak, koşular yapacak vesaire bir oyuncuydu.
O sıkıntı oluyor.
Böyle tercih etti. Ama sana şuradan pas atayım. 19,5 milyon euro bonservis, ciddi bir maaş. Dolayısıyla tabii beklenti yüksek.
Zaten bütün yaptığın, kafanda yaptığın hesabın içerisine de 19-20 milyon euroyu koyduğun zaman kafanda büyük bir soru işareti oluşmaya başlıyor. Yoksa oyuncunun kendisine baktığın zaman kalitesiz bir topçu değil. Ama sen şampiyon olmak istiyorsun. 10 senedir şampiyon olamıyorsun. Şampiyon olacaksın. Böyle patır patır gol atan bir forvete ihtiyacın var senin. Hani diyorsun ya mesela Icardi'ye 5 kere top gelmiş.
Hele ki 30 milyon eurodan fazla maliyeti varsa.
Bir tanesini atmış, maç 1-0 bitmiş. Yani benim forvetim 3-0 biten maçta 4. 5. golü atmayacak bana. 1-0 biten maçta 87. dakikada tek golü atacak. Yani benim kafamda hayal ettiğim şampiyonluk forveti benim gözümde odur. En-Nesyri'ye asla kötü futbolcu demem. Ama 19-20 milyon euro ediyor mu?
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.